Tam lazım olduğunda saklama kabı bulamamaktan mı şikayetçisiniz? Dolaplarınızı düzenlerken saklama kapları yetmiyor mu? Dolaplar dolusu erzak ağzı açık şekilde bayatlıyor ya da dökülüyor mu? İstediğiniz boyutta olmayınca ya çok büyük ya da çok ufak saklama kaplarını kullanmaya mı çabalıyorsunuz? Parça parça oradan buradan toplama kaplarla düzensiz bir mutfağınız olmasından mı şikayetçisiniz? İhtiyacınız olacak tüm boylardan saklama kaplarını tek tek satın almaya kalktığınızda çok büyük fiyatlarla mı karşılaşıyorsunuz? Tüm bu dertleri unutun. Artık Bundera otuz dört parça saklama kabı var. Evet, yanlış duymadınız. İhtiyacınız olan tüm saklama kapları bu setin içinde. Tam otuz dört parça. En fazla kullanılan tam yedi farklı boyutta saklama kabı bir arada. Geniş, derin, ufak, kare, dikdörtgen, işinize yarayacak tüm boyutlarda on yedi saklama kabı kapaklarıyla birlikte tam otuz dört parça. Bundera saklama kapları tıp sektöründe de sıkça kullanılan bir malzeme olan polipropilenden üretilmiştir. Bebek biberonları gibi gıdayla temas eden hassas ürünlerinde ham maddesi olan polipropilenden üretilen Bundera saklama kapları gıdalarınızı saklamak için en sağlıklı çözümdür. Bundera otuz dört parça saklama kabı seti içerdiği nanoteknoloji ürünü gümüş iyonları sayesinde yiyeceklerinizin dört kat daha uzun süre saklanmasını sağlar. Yüksek ısıya ve donmaya dayanıklıdır ve bulaşık makinesinde kullanılabilir. Bundera saklama kapları donmaya dayanıklıdır. Eksi kırk dereceye kadar derin dondurucuda saklanabilir. Kesinlikle çatlama yapmaz. yüz yirmi derece sıcaklığa kadar dayanıklıdır. Mikrodalga fırında yiyeceklerinizi güvenle ısıtabilirsiniz. Esnemez, deforme olmaz. Bulaşık makinesinde kolayca yıkanır. Size iş çıkarmaz. İçerdiği doğal gümüş iyonları saklama kaplarımıza antibakteriyel özellik kazandırır. Bakteri ve küf oluşumunu engeller. Normal saklama kaplarıyla kıyaslandığında yiyeceklerinizi tam dört kat daha uzun süre taze tutar. Bundera saklama kabı setini evinizin farklı köşelerinde kullanabilirsiniz. Çocuklarınızın boyalarını, oyuncaklarını veya oyun hamurlarını toplar. Banyoda deterjanlarınızı, sabunları veya tokalarınızı toplar. Hobi malzemeleri, boncuklar ya da dikiş malzemelerinizi toplar. yedi farklı boyutta tam otuz dört parça saklama kabıyla dolaplarınızın her köşesini en verimli şekilde kullanacaksınız. Derin kapları artan sulu yemek ya da çorbaları saklamak için ya da çay, şeker, pirinç gibi kuru gıdaları muhafaza etmek için kullanılacak. Ufak kapları çocuklarınızın beslenmelerinde kullanacaksınız. Bundera saklama kapları öyle tasarlanmıştır ki iç içe yerleştirdiğinizde hepsi bir araya toplanır ve yer kaplamaz. Kullanmadığınız zamanlarda setin tamamını iç içe yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde bir çekmecenin dörtte birini bile kaplamaz. Hemen siz de bir Bundera otuz dört parça saklama kabı siparişi verin. Siz de artık evinizde saklama kabı sıkıntısı çekmeyi bırakın. Dolaplarınızı düzene sokun. Yiyeceklerinizi aklınıza soru işareti kalmayacak sağlık testlerinden geçirilmiş kaplarda saklayın. Üstelik tonlarca para ödemeden inanılmaz bir fiyata sağlık ve kaliteyi bir arada buluşturan otuz dört parça Bundera saklama kaplarına hemen sahip olun.